Evet dostlar, merhaba. Bu güzel günde sizlere bir selamım olsun. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte bir Menemen turu yapıp geri geleceğiz. Şu arkadaş benim kuzenim. <laughs> Önümüzde giden motorlu. Şöyle bir selektör yapalım. <laughs> Nasılsınız? Baktım bugün oraya gidelim dedik. Menemen'e doğru. Dedim bir video çekeyim bari. En azından stokta veyahut da şeyde olsun. İşin sonunda kullanırız. Neyse şu tüneli bir yırtalım da ondan sonra konuşuruz. Evet dostlar, birazcık konuşmayayım dedim de en azından <laughs> şeyi dinleyin dedim. Egzoz sesini. Oha, yüz on ikideymişiz. Ben diyorum niye şey yapmıyor, tepki vermiyor. Ufak ufak öğrendim arkadaşlar. <laughs> Yani böyle böyle yapıyorum. Yavaş yavaş ya zaten. Ana daha kuzen gelmedi anasını satayım. Şimdi inşallah Instagram modunu unutmamışımdır bu kamerayı ya. Çöp olmasın. Şuna bir bakayım ben. Şöyle yapayım. Tamam, sıkıntı yok, bike'daymış. Şimdi ben bunun içerisinde kameranın daha doğrusu ayarlarında hemen otomatik geçebildiği ayarlarını kendin ayarlayabiliyorsun. Ben de onu bir Instagram'da bir de şeyde dolaştırıyorum. Oğlum nasıl patladı lan o? Sesi geliyor mu bilmiyorum ama.
Hadi yanından bir uçarak geçelim mi? <laughs> Altına sıçmıştır şu anda var ya. <laughs> Aşırı korkutucu oluyor böyle. Şurayı düzgünce kapattık mı rüzgar sesi gelmesin de. Oha, çok güzel patlattı. <laughs> Minik minik, bu kadar bu kadar. <laughs> Bir anda benden de sentey almamı beklemeyin arkadaşlar. <laughs> Pamuğu tıkarlar yemin ediyorum var ya, acımazlar. Yanlışlıkla indirdim ya. Frene fazla bastım. Hava ateş gibi ya. İnanılmaz sıcak. Bu havada var ya motor sürmek eziyet gibi oluyor ya. Ama sürmeden de yapamıyorsun. Oğlum bir kuzeni var ya, bırakıp bırakıp gidiyorsun. <laughs> Oha! Bu niye bu kadar çok patlatıyor ya? Düz mü gideceğiz? Düz mü? Ha, düz düş. <laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar geçen gün kaskı çıkardım öyle, tamam mı? Aşırı bunaldım ama ondan dolayı çıkardım. Şey yaptım. Buff'ı da içine kattım. Balaklava vardı bende. Kattım onu da içine. Normalde düşmüyordu. Ben öyle çok gezdim. Ama İpneliği tuttu anasını satayım. Düştü. Maalesef ki şu anda balaklavamız, balaklavamız hiçbir şeyimiz yok. Ondan dolayı herhalde bir gariplik olabilir. Ben kaskın birazcık aşağı doğru indiğini hissediyorum sadece. Şuradan gidelim de. Yani arkadaşlar aşırı kötü ya. Alacağım. Bugün veya da yarın alırım büyük ihtimal. Olmadı.
Çok güzel patlatıyor. Oha! <laughs> Bunu sizinle birlikte öğreneceğiz gibi. Ana! Lan bunu ne zaman yaptılar? Bunu yeni görüyorum ben. Oha! <laughs> Cidden ben onu bilmiyordum. Bayağıdır ben buraları kullanmıyorum ya. Vallahi minik minik gidiyoruz ama. Dur bakayım, yanında tekerde geçmeye çalışacağım. Yüz... Oğlum sen kaçta gidiyorsun? Yüzde mi gidiyormuşsun? <laughs> Ana birazcık daha uzun gittim. <laughs> Çok zevkli ya. <laughs> Oğlum telefona hiç dikkat etmiyorum ya. Uçtu mu gitti mi hiç bakmadım bile. Bunu hiç üçüncü viteste denemedim. Bir onu denemek istiyorum ya. He, tahmin ettiğim gibi olmuyor gibi ya. Ya veyahut da ben zaten ben yapamıyorum da. Alışmam gerekiyor büyük bir ihtimal. O ne lan? Keşke burada olsaydın ya. Karşıdan çok güzel bir araba geçti ama. Oha! <laughs> Bir an çok fazla geldi. Ağda yapmak çok tehlikeli de. <laughs> Oğlum çocuğu unutup duruyoruz ya. Bir de bunu B'de tokatlamayı deneyeyim mi? Belki o sıra olur. Ya abi.
Oha! Oğlum çok güzel geliyor lan. A'dayken debriyaj tokatladığımda şey yapıyor. Birden lah diye geliyor, kafama yiyecekmişim gibi hissediyorum. Oğlum çok güzel geliyor lan. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum o ne? Oha! <laughs> Çok iyi. Aa! <laughs> Yuhuu! <laughs> Bayağı iyi. <laughs> Seviyorum bu çocuğu. Ana arkadaş arıyor. Neyse fazla şansımızı zorlamayalım bence. Aa, bunlar da bize bakıyor herhalde. Oha! Gördünüz mü? <laughs> Oha! <laughs> Uçtum lan ya. Arkadaşlar uçtum. <laughs> iki yüz üzeriydik galiba. Oğlum dur, telefon da yamulmuş. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz uçtum. <laughs> Oğlum çok iyiydi. Abi. <laughs> iki yüz, iki yüz onlarda veya da iki yüz on beşlerde falan uçtum ben orada. <laughs> Aha. Oğlum çok kötüydü lan. Yok aslında iyiydi de bir yandan da kötüydü. <laughs> Ama korkmadım ya, sıkıntı yok. <laughs> No problem. <laughs> Zevkli zevkli, bayağı zevkli var ya. Ne bileyim.
Da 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 da. <laughs> Top speed'i gördük galiba ya. Ya bunlar da limitör olmasa çok güzel hızlara çıkacak da. Bunlarda limitör var ya. Çocuğu bekleyeyim ben birazcık ya. Çocuk bayağı bir geride kaldı biliyor musun? <laughs> Adam doksan doksan geliyordu ama ağzına sıçtık. Neyse güzel güzel. Ben bir en son Oğuzhan Muslu'nun videosunu izlemiştim. üç yüzde falan yanlışlıkla tekere geliyor. O tü-, e, tümsek gibi şeyler var. Bu otobanların birleşim ayaklarının olduğu yer böyle tümsek gibi oluyor. Arkadaş orada var ya bir uçuşa geçiyor. Öyle bir teker videosu gibi bir şey olmuştu onun. Aynı şekilde bende de oldu galiba. Ee, kuzen nerede? O niye aramadı la? O da aramış olması lazım. Bakayım. Yok. Ben kuzeni göremedim halen daha. Neyse yapıştıralım ya. Şunun herhalde arkasında ayar yeri var. Onu bir sıkmam lazım. Ama şu anda sıkamıyorum ya. Her neyse. <laughs> Bir şey olmaz. İlk nereye gidecek acaba ya? Neyse şu otoban çıkış tarafında ben bir bırakayım. Şey pardon bırakayım diyorum, durayım. Ya ben rüzgar sesi alıyorum. İnşallah hoparlör de şey pardon mikrofon da almıyordur. Neyse şurada duralım bakalım neredeymiş. Ay çok güzel ya. Şöyle size bebeği de göstereyim. Nasıl ama? <laughs> Çok güzel benim bebeğim ya. Şurası küstü ya. Bu orijinali değil ya. Ondan dolayı e, orijinalleri var. Onları takacağım. Veya da takmayayım mı diyorum. Şunu yaptırayım mı diyorum bilmiyorum. Bunun arkasına herhalde plastik mi ne takılıyormuş. Ondan alıp takmam gerekiyor. Anca o zaman düzelir. <laughs> Salak ya. Gitti oradan indi.
Ya var ya, neyse dur ben gideyim oraya. Tersten gidemem. Gitmeyeceğim. Kendimi niye tehlikeye atayım anasını satayım. <laughs> Onlar ama yakıt ışığı yandı ya. Neyse. Ya ne enayi bir çocuk bu ya. İlk başta onların evini oraya uğrayacaktık. Akıllı şimdi başka yere doğru gidiyor. O kamera burada mı? Evet burada. Bari şu şeyden karşıya geçelim. Çünkü başka şekilde şimdi T B S'nin nikahına gidip de geri dönmek var. Ondan dolayı biz en iyisi buradan geçelim. Nerede aman? Ha oğlum bu düzmüş lan. Tamam geçiyor. Ben bir geçeyim karşıya da. Ondan sonra gelirsiniz arkadaşlar. Acaba beni oraya gittim mi sanıyordu o? Oha. <laughs> Her vites düşürdüğümde patlıyorlar. Bir de hemen taramalıya giriyor. Enayi ya. Burada. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Pulling up black windows.